Aa, ne yaptın lan sen böyle?
Nurten kız.
Ha?
Kıvırıp durun kız gel.
Aa.
İlk dans hadi benimle aynı şeyleri yap. Bak sağ taraftan hadi.
Tamam.
Diğer tarafa şu tarafa. Hop yuvarlak. Bir daha kız o iyiymiş. Şunu şunu hızlı hızlı.
Ne yaptınız lan burada?
Kayınbaba.
Baba.
Ne yapıyorsun Nurten?
Ben ne yapayım lan? Ben sen girdiğinde yapıveriyordum, seni uydum ben.
Hı? Hakikat ne yapıyoruz ya? Öyle kayınbaba Nurten ya benim şey yapmam.
Kız bana bak. Seni dedim git Bünyamin'i çağır. Sen gelmişsin bunun havasına girmişsin. Hadi kayfaltıya gelin. Sizinle konuşacaklarım var. Toparlanın açık.
Tamam düzeliriz kayınbaba sağ ol. Çok rezil olduk ya.
Ya bin yaşım yani alemsin lan. Nereden gelip dur aklına böyle şeyler?
<laughs> Ya Nurten gözünü seveyim şunu anla artık ya.
Ha?
Senin kocan çizgi dışı bir adam yani. Benim beynim başka.
Bana bak çizgi dışı koca. Ne işin var lan senin sabah sabah koşulara çıkıp durursan ha?
<laughs> Ya baba bebeğimiz geliyor.
Ne?
He?
Ha?
Bünyamin Junior'ın peşinden kim koşacak?
Giyip.
He? <laughs> Kondisyon lazım kızım. Kondisyonum olmasa nasıl yakalayacağım Junior'ı? Allah Allah yürüm yürüm.
Böyle ana karnında şımartı vereceğim.
Şımarsın varsın ya.
Neyse ben gidip durun sen de gel. He bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu kız?
Ayıp vallahi ha. Dışarıdakiler diyecek ki bunlar çocuğu yaptılar daha neyin peşinden. Böyle zırt pırt yıkanıp durma lan. Mis gibi koku vermişim.
<laughs> Kokarım tabii. <laughs> Canım kendim. Ya Nurten Allah Allah senin için kız hepsi. Ya sana ter kokmayayım diye kızım hamile kadına ter kötü yani kötü kokar her şey. Seni düşünüp de yıkanıyorum yoksa bana kalsa.
Ha. Yok lan hamileyim falan emme öyle kötü koku moku gelmiyor bana.
Misim mis.
Neyse hadi ben gidip durun. Sen de gıklanma gel gari.
Nurten hop hop dur. <laughs> Kız yere düştü. Anam. Başım döndü ya. Nasıl oynadım ha. Vallahi tansiyonum falan düştü yine ya. Bu yaşta böyle Hint dansları falan. Ay iyiyim iyiyim ya. Allah! Nurten! Tansiyon bitti ha. Şu felaket tansiyonum düştü. Nurten! Allah Allah. Allah! Kayınbaba apar topar çağırdın kahvaltıya. Yani kahvaltı da bitti, hiçbir şey daha anlatmadın. Anlat istersen ya.
Şimdi ben düşündüm, taşındım. Koca gece uyuyamadım.
Niye hayırdır ya?
Hayır, hayır. Emme düşündüm. Sonunda sizin için en hayırlısını buluverdim. Şimdi benim bakın. Siz bu kadar parayı ne edeceksiniz bakayım ha? kırk bin gayme. Az bir para değil.
Ha, baba, Bünyoş ticaret yapıveren diyor.
Aferin, aferin benim damadıma. İyi düşünmüş. Aferin.
<laughs> Sağ teşekkürler kayınbaba, çok sağ ol.
Emme ben de diyorum ki şimdi önce bizim bebeğimiz gelecek ya, onun böyle bir ihtiyaçlarını gidiveren, ondan sonra kalanla ticaret yaparız.
Ee, orası kolay kızım, orası kolay da. Şimdi ticaret yapacaksan büyükbaş hayvan ticareti yapacaksın ki bu devirde en makbul olan o.
Nasıl ya?
Ver bak. Şimdi bizde Sultan Ana'nın yüz tane hayvanı var değil mi?
Ha.
Hı.
Onlara bakıp dururuz.
Ha.
E bu parayla birkaç tane inek alırız. Onların arasına katarız. Birlikte büyüyüverirler.
E, bu paranın kaç tane inek alır?
Yüz. Ne yüzü lan? Sekiz tane alır garanti.
Hı.
Şimdi bizim inekleri işaretleriz.
Hı.
Öbür ineklerin arasına katarız. Bize hiçbir maliyeti olmaz. Sonra Sultan Ana'nın boğaları da onlara etçik yanaşıp yardımcı oluverdiler mi onları yavruladırız. Böylelikle <laughs> kendi sürümüzü oluşturuveririz değil mi? <laughs>
Ya kayınbaba dünya kadar inek var zaten. Biz niye inek alacağız anlamadım. Ne gerek var ya öyle ineğe mineğe?
E, vallahi hiç kimse kusura kalmasın. Önce benim bebeğimin ihtiyaçları geliyor gari. Hı. Ne bileyim ben bir bebe arabası, mama sandalyesi, beşiğidir, ana kucağı da hiçbir şey yok benim daha bebeğimin.
He, ben de size öyle büyütüverdiydim değil mi?
Ana, e senin zamanında bunlar yoktu. Şimdi hü, neler var neler bebelere. Buraya özel böyle çocuk parkı kuruyorlar biliyor musun sen?
Tövbeler olsun, tövbeler olsun.
Vallahi kuruyorlar.
Nurten kızım, sen elinin hamuruyla ticaret işine karışma bakalım.
Ne diye karışmıyormuş baba? O kırk bin gaymede benim abamın da hakkı var. Çünkü abam enişteme yemekler yapmıyor mu? Böyle kaymakları, yumurtalar kırmıyor mu, yedirmiyor mu enişteme? Donlarını yıkamıyor mu? Kadın çalışıp duru.
Kız bana bak.
Senin sesin gene çok çıkmaya başladı. Elimin tersiyle ağzının ortasına bir tane giydirvereceğim. O zaman aklın başına gelecek.
Heh, baba, böyle işine gelmeyince hemen kadına şiddet değil mi?
Esma, şuna bir şey söyle, elimden bir kaza çıkacak.
He. Ayten sus gayrı kızım. Sus yeter artık.
Susmayacaksın baba, susmayacaksın.
Susmayacaksın. Elimin tersini ağzının ortasına geleceksin. Gel buraya.
Yusuf'um sen dikkat et kendine anam. Sakin ol sen, sakin ol.
Allah Allah. Deli edecekler bunlar beni be.
He, sen üzme kendini anam.
Nerede kalmıştık?
Ve biz şimdi Bünyoş'la birlikte Moğol'a bebe alışverişine gidiyorduk.
Ha.
He, gidip gelek o şeyi artık o parayla ne yapacağımızı falan konuşuruz.
İyi, iyi.
Onları dert etme kendine.
He.
Gözünü seveyim ya.
Tamam, tamam, tamam.
Nurten bir on beş dakikalık benim şipşak işim var, onu halledeyim. Hazırlan hemen gidelim, tamam.
Tamam tamam hemen hazırlanıverelim.
Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi babam üzme kendini sen.
Güle güle. Ya otur anam.
Esma, beri bak.
Hadi Nurten, hadi Nurten.
Tamam lan.
Şu kızınla konuş. Yoksa çok fena yapacağım ona.
Tamam, tamam Yusuf'um ben konuşacağım. Sen merak etme, konuşacağım. Oy.
Komutanım bak ya. O da bende nasıl yıkar mavişi ya. Komutan kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Gelsin gelsin, her yerime gelsin ya. Vay maşallah. Tut lan şunu. Tut tut. Eğer bu araba yıkamak sanatsa bunun Oscar'lı benim yani. Ver bakalım şöyle.
Olmaz, olmaz.
Ya bırak ne var yıkayıvereyim ben. Bırak sen bana, ben anlarım bu işlerden, bırak.
Ya olmaz.
Ya Allah Allah, yaşlı başlı adamsın ya. Bir hürmetim var yaşlara. Gözünü seveyim, bırak yıkarım ben. Ya bırak öyle.
Ne?
Lan Allah canını almasın ya.
Yaşlı başlı mı dedin sen?
<laughs> Yalnız var ya araba yıkamacılar da şey var ya, otomatik dönen fırça. Onun gibi bir kere de aldım ya yan tarafı. <laughs> Hakikaten Oscar'lıyım ha.
Bu ne ya? Bunu niye bıraktın benim elime ha?
Ya bunu internetten şey yapıyorsun böyle, malzemeleri var, formülü var. Formülü için bak para almam, büyüğümsün. Ama şey için, malzemeler için bir ufak ateşlersin, onu alırım. Sana da yaparız bunları, hiç merak etme.
İstemem. Al. Ben böyle şeylere inanmam. Al.
İnanmam ne demek ya? Ezanda geldin mi gördün beni, gep genç yaptı beni. Nasıl inanmam ya?
Ya olsun, nasıl olursa olsun. Bana bak bak, hadi bak, hadi. Başka kapıya, başka kapıya yürü. Al şunu da.
Bak ya muameleye bak, bırak. Al kendini yıka arabanda.
Aa, yıkarım ya, ne olmuş? Kendim yıkarım.
Allah Allah. Bu Fırat zor ikna olacak ama olacak yani. Asubey Fırat! Araba bitince tur at tur.
Ulan ne küfür ulan!
Nereye geldik lan biz böyle?
Sanayiye geldik Nurten, nereye geleceğiz?
Ne işimiz var lan sanayide? Hani biz bebeğe beşik almayacak mıydık? Sanayiden mi alacağız Bünyamin?
Ya beşik nedir Nurten ya? Onlar standart donanımlı bir şey yani, her yerde bulunur onlar. Önemli olan bizim beşiğe nasıl modif yapacağımız.
Modif mi?
Hmm.
Beşiğe modif mi yapacaksın lan?
E Nurten ne yapayım yani, benim e, aslanım gece uyuduğu rüya yolculuklarında öyle standart donanımlı uzay mekiğiyle mi gitsin şeye yani? Lütfen yani Nurten. Babasının oğlu olacak o. Hiç şey yapma.
Anlamadım emmi, dur bakayım.
Anlarsın anlarsın. Dur bakayım.
Şimdi ben birkaç parça bir şey bakacağım. Ondan sonra koya giderken bir şey de alırız. Akşama da montajını yaptım mı bitti gitti yani. Tamam. Emre!
Bünyamin abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim. Nasılsın?
İyidir abi, seni sormalı.
İyiyim ben de sağ ol, sağ ol. Yengenle geldik.
Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yengenle birkaç parça bir şey bakacağız ya.
Tamam, ben size çay söyleyeyim hemen.
Ha, şey, yengene ayran söyle biraz.
Olur, sen geç bak, ben hemen geliyorum abi.
Adam adam ya. Nurten gel. Hop. <laughs> Unuttun kız. Kelebek kanadını gel gel. <laughs> Gel. Gel kuzum gel. Gel gel.
Ayten. Abla taşınacak malzemeler var.
Tamam. Nurten bana bak, şu kuzunun budunu alın siz de, ben de bunu içeri taşıyayım. Ama bak ben çağırana kadar senin de dahil olmak üzere kimse girmesin içeri. Tamam, sürpriz yapacağım ha. Tamam.
<laughs> Tamam tamam. Kız beni bak, arka koltukta kuzu budu var.
İyi alayım ben. <laughs>
Kuzu budu mu?
He, büyüyor akşama yaptırıverdi.
Vallahi mı diyorsun kız? Ay aynı hamile gibi canım nasıl istiyordu. Aşerip dururdum vallahi. Allah'tan başka şey isteyeymişim olurmuş kız. Anam. Yürü kız, şunu mutfağa götürüveren kızım. Hadi yürü, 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 yürü.
Bünyoş'um akşam alıvermiş onu yiyelim diye.
Kız, çok güzel bir şey yapıverdim. Ne yaptın kız? Bu sefer Gül'le Cemal kesin bozuşacaklar.
Nasıl bozacaklar?
Gel hayvana da anlatıveren. Böyle ayaküstü olmaz gel.
Koy bakalım, koy, koy.
Nasıl iyi miyim daha baba?
Dikkat et, elini elini yakma. Ha? Ha?
Geçti mi üşümek?
İyiyim, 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 iyiyim.
Ya bizim mahalleden de her hakikiye giden denize düşüyor ha.
Zev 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 konuşma lan.
Yalnız şu bu da bir bak ya, maşallah ya.
Vallahi ya. Aman kızım ya, Bünyamin nerede kaldı? Gelse de yiyiversek gari, ben dayanamayacağım.
Tamam dur, sesleneyim ben. Bünyamin! Bünyamin! Sofra hazır lan. İki dakika bekle Nurten.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım, hoş geldin.
Gel, gel, buyur gel.
Gel.
Ha, yok, Kamuran'ın köpeğini getirdim de.
Ha.
Ay, ay kız Seva sağ ol. Ya benim köpek senin şey yediydi, yemeği domanın içini yediydi. Ha? Gel sen de bizimle yiyiver.
Ay canım benim çok sağ ol.
Hoş! Bu ne kız o kocaman?
Ay korkmayın işte, köpek o.
Ne kork, ne kork, kork, korkma, korkmadım canım. Boş bulundum öyle şey yaptım. Sen iyi bağla da onu iyi bağla. Tövbe tövbe nasıl bir şey ya o? E, canım ailem hadi şey e, aslanımın beşiği hazır ya. Bir bakalım haydi.
Abo. Hadi lan kalk kalk.
İyi hadi bakalım hadi kalkın.
Kalk lan kalk.
Gel bakalım gel bakalım. Gel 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 bakalım gel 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 geç.
Hadi bir put mu o?
Geç.
Nedir o ya?
Ya Kamuran.
Hadi gir gir. Hadi gir. Yavaş bir sakin dur.
Benim de seninle bir şey konuşmam gerek.
Ne konuşacaksın?
Gel şöyle biraz gidelim gel.
Buyurun canım ailem.
Ne lan? Hani modif yapacaktı?
Yaptım Nurten.
Nerede?
Burada işte dur.
İşte damat. O düğmeler ne işe yarıyor lan? Işığı mı açıyorum?
Sadece ışıkları açsa kayıp mı ya? Daha neler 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 neler. <laughs> Neler neler. <laughs> Evet şu anda canım ailem başlıyoruz. Şimdi birinci düğmemizi açtığımız zaman bakın.
Baba bak. Abo. Vay kara başıma ya.
Vallahi diyor ya. Bebeğim uyusun diye. Evet. Kapadık. Bitti mi? Bitmedi. İkinci duşumuzu da açtık. Yani anneler çocuklar uyumayınca daha hızlı sallar ya. O, onun gibi sallıyor. Bir de Nurten'im yorulmasın diye <laughs> hızlı sallar.
Vay kara başıma neler çıkmış.
Helal olsun eniştem.
Vallahi eniştem ya güzel insan, mucit insan. Helal olsun.
Mucit koca.
Herhalde oğlum modif dedim mi yani benim üstüme adam ben tanımam yani. <laughs> Modif benim işim. Evet. Şık.
O ne işe yarıyor lan?
<laughs> Ay baba şimdi. Ne kadar sabırsızsın ya.
Ya acıktık be.
Tamam tamam şimdi şey yapıyorum dur. Are you ready? Bak bak bak. Nasıl? Evet. Neyse evet. Bu kaç oldu? Dört. Şimdi beşinci tuşumuzda da e, bu dört dört pardon ya. Nurten yardım etsene kız. Heyecanla şaşırdım.
Ay dört lan dört dört.
E, dördüncü olarak şey oyuncaklar e, bebeğimin üstünde ha. Ya o, o hafif bir temassızlığı var onun. O şöyle dönecek bu. Onu ben halledeceğim ya. Biz küçük sonra. Tamam. Böyle dönecek o. Dönüyor bakın şöyle nasıl?
He.
Çok güzel. Evet şimdi beşinci, beşinciye geldik sıra. Bitmedi tabii ki. Beşinci de ben şey...
Kendi sesimle ninni okudum.
Ay.
Sana da şey yapacağım Nurten, şey yapma yani. Kendi sesimden okudum. Onu da ninniyi de şu anda dinleyek o zaman. Ninni hep beraber. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin bostanları. Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan, başlasın yaradan, eskilmesin aradan. E, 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 e. Ya neyse. Evet, bitmedi. Altı tabii ki. E, bebeğim ağladığı zaman yer yer alarm olur. Yallı gel buraya. Lütfen beni kesmezsen Nurten anlatırken. Yallı yat şuraya. Şurada küçük e, mikrofon var. Mikrofona doğru ağla oğlum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Araba sesi çıkarıyorsun. İnsan gibi ağla dedim ya. Ama normalde de ötmesi lazım. Niye ötmedi?
Niye?
Duşu açmadık ki. Duşunu açacak. İnsan çocuğu gibi ağla. Normal insan çocuklar gibi ağla. Elini tutmadan ağla. Normal ağla ya.
Bu ne lan?
Oğlan ağladı mı ev yıkılır, yıkılır.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Ne oluyor bilmem. Yangın mı çıkıverdi kız?
Kamran koş köpeği sal köpeği.
Lan Bünyamin, ver bak. Sen bundan yap yap satsan iyi para kazanırsın ha.
Tabii tabii.
<laughs>
Ellerine sağlık enişte.
Allah kocacığım.
Ay ne oluyor be?
Oy.
Yangın mı çıkıverdi?
Yok kız, eniştem modifiye beşiği yapıverdi de ondan öyle.
Tarkan, Tarkan. Kapat, kapat.
Hadi kapat bakalım hadi.
Kapat, tamamen kapat. Tuştan kapat.
Şş, hadi bakalım.
Kız bana bak. Ee, bebe ağladım böyle hepimiz duyuvereceğiz.
He, bütün köyde duyuverecek.
Şş, hadi bakalım hadi. Ziyafete geç kalmayalım, ben karnım acıktı ölüyorum ha açlıktan. Hadi yürüyün
Hadi hadi.
Vallahi benim de içim kıyılıverdi.
bakalım. E, hadi hadi.
Hadi.
Ay kuzu budu geliyoruz bekle.
Ay.
Ay vallahi.
Ya bittik, bittik ya.
Ana.
Abo, bu ne kız?
Allah cezanı versin Kamuran ya.
Ay. Ay köpek her.
Şuna bak, kendin gibi köpeğin de bizi bitirdi ya.
Ay köpek her şeyi yemiş ya.
Hoşt.
Gitti gitti tam gitti.
Nasıl hırıldır şuna bak ya.
Gitti ta. Abo.
Hayvanı nasıl yiyor Nurten?
Ha.
Gelin kızlar, gelin, gelin, gelin bakalım, gelin. Ha. Kızım, kusura kalma. But gösterdik, <laughs> ot vermedik. Ne yapalım?
Olur mu ya? Ziyanı yok. Ben mutluyum böyle.
Ben de, ben de çok mutluyum, ben de çok mutluyum. Baksana, Hüsnü iş arıyor, bizim maşallahımız var. Eh, aslan gibi bir damadım var. Şimdi de kaplan gibi bir damadım oluverecek. <laughs>
Sağ ol baba, teşekkürler.
He baba, hem de zengin.
Nasıl? Yani biz de cukkayı doğrulttuk yani. Bizim de cukka sağlam şu anda yani. Kamuran ağzından çıkanı kulağın düşsün ya. Daha da kazanacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah Allah. Hem önemli olan yani gönlünüz zengin olsun. Benim gönlüm de zengin. Nurten konuşur musun lütfen kardeşine?
Doğru lan. İnşallah gönlü zengin damatla cebi şişik damat evimize böyle güç katacak.
İnşallah. İyi hadi bakalım, hadi hadi buyurun buyurun buyurun.
Hadi ekmek baba.
He?
Ya daha ben yiyeceğim. Ay Kaan. Ay, Koru beni.
Ee, tamam. Tamam ablacığım, tamam.
Aa, bak. İnsan nefesine gelivermiş.
Buyurun buyurun.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ee, kaynananız sevip durmuş ha.
He.
Ay, ne olacak acaba?
Vallahi ayıp söylemesi bir şeydi. Sana ayrı böyle koskoca bir but yaptırdıydım da o butu, o, oradaki o it yedi butu. <laughs> Yiyince de böyle şey, otlu yumurta falan var ya.
Ayten kızım iki tane tabak getiriver hadi.
Hadi.
Hadi Kemal koş.
Hiç zahmet etmeyin. Ayrıca şu damat mevzunu da kapatalım artık isterseniz.
Na, nasıl yani?
Bunu Gül'le Cemal'in yatak odasında bulmuşlar.
Ay ne yapıyor bu ya? Delirdi ya.
Aa, aa o ne?
Senin küpen.
Bu sembolik söz yüzüğünü de huzurlarınızda atıyorum. Artık sözüm değilsin Kamuran.